Burnunda ne var? Burnunda ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Gökte ne var?
Yarrak! Yarrak! Yarrak!
Aa! Aa!
Şuraya bak.
Kaç mı santim dur ölç.
Oh my god!
Ben iğrenç bir insanım.
Dur daha da belli.
Sen dinlemediğin farkında değil misin?
Ekranda gözüküyor, abi gözüktü diyorsun. Hani orada sussan, atıyorum mesela yirmi bin kişi görmediyse gözüne sokuyorsun. Abi haberin olsun gözüktü. Ya bak sen bana destek olmuyorsun ki. Gibi anladın? Abi gözüktü, gözüktü abi görmedin vardı bak.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Sok sok şunu. Benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım.
Ne yaptın o senin baban?
Bize bunları al, tamam mı? Şöyle de al bir tane.
Nerede? Ben onları getirip vereceğim. Videolarım da var Google'da, Facebook. Onları da savcı beye vereceğiz.
Gelini izledin mi peki?
İzledim evet.
Üzüldün mü?
Üzüldüm diye buradayım bugün.
Görüş sağlıyorum.
Evet. Ben malım. Ben malım zaten bak. Ben mal olduğumu kabul ediyorum. Sen niye giriyorsun? Sen girmedin, oynuyorsun daha evet şu an. Tam bu eli al, sana g***ten vereceğim.
Geldim Beskok.
Söndür söndür söndür. Ben yan odadan bakıyorum bir şey var mı diye.
Söndürün kalbimi.
Evet. Vur kafanla vur ama. Şey yap. Ay. Deli misin ben ne yaptım?
Boğmayacağım.
Birisini boğmak için şu yakayı alıyorsun ya şunu.
Tamam.
Bunu buradan böyle çekiyorsun.
Fıtı fıtı fıtı.
Tuvaletinizi nasıl yapıyorsunuz? En merak
Ne güvenliği ya? Neyin güvenliği ya?
Anlayacağız abi. Ya işte sistem stabil.
Ya yedik gene bir şey patlayacak değil mi amına koyayım?